Sayın milletvekillerim, sayın belediye başkanlarımız, sayın dernek başkanımız. Öncelikle bugün burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Size Balkanlardan, Balkanlardan gelen evladı Fatihanlardan ve sizin aranızdan birisi olarak seslenmekten çok mutluyum. Anadolu'nun her bir köşesine gelmişiz. Geldiğimiz her bir yere ışık getirmişiz. Geldiğimiz her bir yere enerji getirmişiz. Geldiğimiz her bir yere katkı sağlamışız. Hiçbir kimseye hiçbir zaman yük olmamışız. Her zaman saygıyı, her zaman sevgiyi, her zaman da medeniyetin öncüsü olmuş bir kitleyiz. Evladı Fatihan olmaktan onur duyuyorum ve siz evladı Fatihanlara da tüm Balkanların sevgisini, saygısını buraya getiriyorum. Lütfen kabul buyurun. Öncelikle Balkanlarda hani hepimizin malumu çok acılar yaşandı, sıkıntılar yaşandı. Bu acıları konuş konuş bitmez. Ama bugün birlik beraberlik olma günü. Biz de yaptığımız bütün toplantılarda, etkinliklerde bunu bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Sayın Dernek Başkanı Kahraman Pala bizim büyüğümüz, arkadaşımız, abimiz. Kendisiyle çok güzel birlik beraberlik içindeyiz ve Evladı Fatihanların mübadele nedeniyle Amasya'ya geldiği bu ortamı da bunu bir fırsat bulacağız. Önümüzdeki zaman diliminde inşallah Sayın Vekilimiz Haluk Bey de annesi tarafından bizim hemşehrimiz olduğu için zaten kendisi bize her zaman destek oluyor. Ankara'daki çalışmalarımız, özellikle Balkanlara yönelik, gençlerimize yönelik çalışmalarımız burada konuş konuş bitmez. Ama bunu da Amasya'da bir merkez haline getirmenin bugün de huzurunu yaşıyoruz ve sizlere de saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar efendim.